Biz tövbe etmesek bile Allahu Teala'nın günahları sildiği oluyor. Hiçbir şey, yani tövbe etmiyoruz, Allah yine günahları sildiği oluyor. Bunu da öğreniyoruz. Bunu da Rabbimizden öğreniyoruz. Yine Allahu Teala şöyle buyuruyor. İnnel hasenat, muhakkak ki iyilikler. Bakın tekitli bir cümle. Şüphesiz ki iyilikler yuzhibnes seyyiat. Seyyiyeleri, kötülükleri silip atar. İyilikler kötülükleri silip atar. İyilik işlediğimiz vakit o kötülükler silinir. Ve bunu da Efendimiz hemen açıklamış. Bakın hemen bir hadis-i şerif var. İttekillâh haythumâ kunte. Nerede olursan ol Allah'tan kork. İttekillâh haythumâ kunte. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Ve ve etbi' seyyiat hasene. Ve her kötülüğün peşi sıra bir iyilik yap. Her kötülüğün peşi sıra bir iyilik yapmak lazım. Bir kötülük mü hemen bir iyilik. Aklına ne geliyorsa iyiliğin alanı, alanı boldur. İyiliğin alanı boldur. Bir iyilik yap. Peki o zaman ne olur? Temhuha. Allahu Teala o günahı siler.